Merhaba çocuklar, ben Ceyda. Bugün yardımlaşmak ve dost olmanın ne kadar güzel bir şey olduğunu anlatan sıcacık bir hikaye getirdim. Siz yardım etmeyi sever misiniz? Bazen bir arkadaşımıza uzattığımız küçük bir el kocaman bir kalbi mutlu edebilir. Hadi şimdi minik serçeyle tanışalım. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir ormanın en yüksek ağacında cıvıl cıvıl şarkılar söyleyen minik serçe yaşarmış. O her sabah güneşle uyanır, dallar arasında uçar, etrafı izlemeyi çok severmiş. Bir gün uçarken aşağıdan bir ses duymuş. Hemen süzülüp bakmış. Tonton kaplumbağa yuvasının önündeki büyük taşı hareket ettirmeye çalışıyormuş. Minik serçe hemen yanına uçmuş. "Merhaba Tonton, yardıma ihtiyacın mı var?" Tonton içini çekmiş. "Evet, bu taş günlerdir burada. Tek başıma kıpırdatamıyorum." Minik serçe hemen "Ben yardım getiririm" demiş ve havalanmış. İlk durağı tavşan Zıp Zıp olmuş. "Tonton yardıma muhtaç" demiş. Zıp Zıp "Hemen geliyorum." Sonra fındık fare, neşeli sincap ve uykucu ayı da onlara katılmış. Hep birlikte taşın etrafına geçmişler. 1, 2, 3, ittir! Taş önce biraz sallanmış. Sonra hop yuvarlanıp gitmiş. Tonton kaplumbağanın yüzü gülmüş. "İyi ki geldiniz, çok teşekkür ederim." Minik serçe gülümsemiş. Birlikte olunca her şey kolaylaşıyor değil mi? O günden sonra ormandaki hayvanlar birbirine daha da yakınlaşmış. Ama bir gün hava bozulmuş. Büyük bir fırtına çıkmış. Rüzgar minik serçenin yuvasını dağıtmış. Minik serçe çok korkmuş ve çok üşümüş. Tam o sırada Zıp Zıp tavşan gelmiş. "Serçecik, hadi bizim ağacın kovuğuna gel. Hep birlikte güvendeyiz." Minik serçe içeri girince ne görsün? Diğer arkadaşları da oradaymış. Uykucu ayı battaniye getirmiş. Fındık fare sıcak çay. Neşeli sincap da hikaye anlatıyormuş. Minik serçe içini çekmiş ve gülümsemiş. İşte dostluk böyle bir şey. Bir gün ben yardım ettim. Şimdi de siz bana yardım ediyorsunuz. Fırtına geçtikten sonra herkes minik serçenin yuvasını onarmaya yardım etmiş. Ayı dalları taşımış, sincap süslemiş, tavşan da çatı yapmış. Yuvası eskisinden de güzel olmuş. Ve minik serçe artık her sabah cıvıldarken şöyle dermiş: "En güzel şarkılar dostlukla söylenir." İşte çocuklar, minik serçe bize gösterdi ki iyilik yaptıkça kalbimiz güzelleşir. Bazen biz yardım ederiz, bazen bize yardım edilir. Ama en güzeli bunu birlikte yapabilmektir. Bir sonraki hikayemizde tekrar buluşmak üzere. Sevgiyle kalın.